Merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şehzade kebabı yapacağım. Şehzade kebabı için kısaca malzemelerini sayacağım. Malzemeleri için bir kilo patlıcan aldım. Alacalı bir şekilde doğra soydum. on dakika tuzlu suda beklettim ve kare şeklinde hafif uzun doğradım. Bak şurada göstermek istiyorum. Şu şekilde doğradım. Şimdi kızartmaya geçeceğim. Kızartmak için tencereyi ocağın üzerine aldım. Bir su bardağı sıvı yağım vardı. Üzerine koyup boşaltıyorum. Ocağın altını açtım. Şimdi yağım biraz kızacak. Kuruttuğum patlıcanlarımı tencereye koyacağım. Kızartmaya başlayacağım. Patlıcanlar kızardı. Şimdi borcamın içerisine alıyorum ve diğer malzemeleri kavuracağım. Patlıcan kebabı için tencereyi ocağa aldım. Bir kaşık margarin koyuyorum şöyle dolusu. Erimeye bırakıyorum. Yağım eridi. Şimdi iki tane küçük soğanım vardı. İnce ince doğradım. Yağın içerisine koyuyorum. İki tane charleston biber ince ince doğradım. Yarım parça kapya biber vardı, doğradım. Onları da bırakıyorum. Şimdi kavuracağım. Soğanları kavurdum. yedi yüz gram dana kuşbaşı etim vardı. Yıkadım. Düdüklüde beş dakika pişirdim. Şimdi üzerine bırakıyorum. Biraz da etleri kavuracağım. Etleri de kavurdum. Şimdi üzerine bir kaşık yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı biber salçası koyuyorum. Şimdi güzel onları da karıştıracağım.
Üzerine baharatlarımı koyacağım. Bir tatlı kaşığı pul biberim vardı. Bir çay kaşığı karabiber, iki çay kaşığı tuzum var. Üzerine döküyorum. Bunları da birazcık kavuracağım. Bir su bardağı etin suyu var, üzerine döküyorum. Bir iki taşım kaynatacağım. Şöyle bir tutam reyhanım var, üzerine koyacağım. Kavurduğum iç harcını şöyle patlıcanların üzerine dökeceğim. Üzerine etlerimi koydum. Şöyle dilimlediğim bir tane soydum domatesim var, üzerine diziyorum. Dilim dilim. iki yüz derece ayarladığım fırına koyuyorum. Şehzade kebabını fırında çıkarttım. Yaklaşık yirmi beş dakika pişirdim. Bakın yanına pilav yaptım. Şimdi servisini göstereceğim. Şöyle pilavın yanına çok yakışıyor. Videomu beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.